Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi olmamakla birlikte almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi sizlere bir hisseden daha bahsedeceğim. Hatırlarsanız geçen hafta iki tane hisseden bahsetmiştik. Önce onlara bir bakalım. Birincisi neydi arkadaşlar? Kontrolmatik'ti. Şöyle bir büyütelim, günlük grafiğine bir bakalım. Neler olmuş? Şöyle bir bakalım. Çalışmamız hala devam ediyor. Şimdi burada bir toparlanma sinyalinin ve bir çanak formasyonu. Yani bu büyük bir çanak da olabilir. Hemen 3-5 gün olarak düşünmeyin. Şuradan gelen bir çanak formasyonu böyle bu hareketi yapabilir. Bu da 29-30 seviyelerine kadar bir hareket demektir. Burada indikatörümüz al verdiği zaman zaten sizlerle paylaşıyorum. Burada bu hisseyi sizlerle geçen 3-4 gün önce paylaştık. Yani bu 23,5-24 seviyelerinden. Pazartesinden itibaren ay sonu olmasından dolayı biraz geri çekildi. Herkes panik yaptı. Yine söylediğinizse gitmiyor diyerekten birçok kişi yine hakaret etmeye devam etti. Tabii sevenimiz de çok. O yüzden onlara fazla umursamıyoruz. Şimdi buradan gelen bir yükseliş kanalının ben devam edeceğini ve bir sıkıntının olmayacağını düşünüyorum. O yüzden yolumuza devam edeceğiz. Şimdi burada baktığımız zaman bir şuradan şöyle bir trend atarsak zaten düşen kırılmış ve yön yukarı. Yani burada 22.84 seviyesinin altında kapanış yapmadığı sürece, buraya dikkat, 22.84 seviyesinin altında kapanış yapmadığı sürece yolumuza devam edeceğiz. Birinci desteğimiz 24'tü. Onu bugün açtık. Üzerinde çok güzel %5 ile bir kapanış yaptık. Bilançosunu da iyi bekliyorum. Daha önceki bilançosu iyi gelmedi. 303 milyon gelmiş. Ondan önce eksi 600'den 303. Ben bilançonun da daha iyi geleceğini düşündüğüm için ben Kontrolmatik'te zaten fiyatının çok çok gerilerde kaldığını düşündüğüm için şimdi haftalık bir grafiğine baktığımız zaman sizin de gördüğünüz gibi haftalık grafikte nereden nereye? Yani 2021'deki fiyatı 4 liraymış. O ayrı bir olay ama yani şöyle baktığımızda 2022'nin Mart ayında 33 liradaki hisse nereye kadar gitmişti? 108 liraya. 108'leri baz alamayız. 108'leri baz alamayız. Biz ortalamamızı baz alırız. Yani ortalamamız nere? 34,5-35 seviyeler. Yani ben de bu hisseden 34-35 seviyelerini kısa vade hedefimdir arkadaşlar. 34-35 seviyesi kısa vade hedefimde geçen hafta paylaştık. Gayet güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. İkinci hissemiz neyi paylaşmıştık arkadaşlar? Akfen yenilenebilir enerji. Bugün de bir tane hisse paylaşacağız. Bunda da çok güzel bir hareketin olduğunu, düşeni kırdığını, MACD'sinde de zaten şöyle baktığımızda gayet güzel RSI ve MACD gayet güzel. Burada da Allah dönmüş. Burada gayet güzel. 17.33, 18.06, 17.33'ün altında kapanış yapmadığı sürece ilk test etmiştik zaten. 18.99, bak daha önceden de birkaç defa test ettik. Burada test etmiş. Buralarda bayağı oyalanmış. Geçemedik. Önce geçmiş yukarı bayağı bir gitmiş 21'lere. Geçmekten sonra basmış hisseyi. Yani buralarda mal toplamış, mal vermiş falan. Şimdi 18.99, 19 diyelim. 19 seviyesi üzerinde 2 seans fazla değil. 2 gün. 19 seviyesi üzerinde kapanışına devam etsin. 21 seviyesi kısa vade hedef. 21. Anlık kapanıştan bize getirisi nedir? Hemen ona bakalım. Bugün de bayağı bir yukarı gitmişti ama sonra geri biraz geri geldi. Anlık bize 21'e kadar giderse %15-16'lık bir kısa vade bir beklentim var bu hissede. Ve yeni hissemiz. Hani dedim ya, videolarımda da söylüyorum. Demir çelik sektörü ve sanayide fazla geri kalmış hisselerde artık bir potansiyelin başlaması gerektiğini düşünüyorum. Buradaki hissemizde Kardemir D hissesi arkadaşlar. Kardemir D. Şimdi baktığımız zaman indikatörümüz ta burada al vermiş 23.5'lardan ama endeks dalgalı olduğu için şimdi 23.5'tan alanlar 26'yı görmüş. Tekrardan geri 24'e gelince eyvah demiş. Birçok kişiye paylaşmıştım. Özelden söylemiştim ben. Şimdi 25.88 üzerinde kalmaya devam ettiği için 25.88'e geldik, iki defa döndü. Daha öncelerden de defalarca bak değmiş ama dönmüş. Sarkmış ama gitmiş. Buralar altta sarkma olarak değerlendirilir. Burada tutunamayınca İmamoğlu davası bura. Ondan sonra buradan aşağı gelmiş. Şimdi bu seviyenin üzerindeki harekette ne devam edecek? Buradaki gap boşluğu aynı endeksteki gap boşluğu gibi sert düşüşün bu boşluğu doldurmak için böyle gitgeller yapacağını düşünüyorum. Yani yukarı aşağı yukarı aşağı 29.92 kısa vade hedef. 29.92 seviyesi üzerine atar ve yerleşirse zaten 34 seviyesini bekliyorum. Dikkat edeceğimiz nokta 25.88'dir. 25.88 seviyesi üzerinde kapanışlarına devam ettiği sürece hiçbir problem yoktur. Bilançosu, geçen bilanço çok kötü gelmişti. 1.48 milyon TL'lik zarar açıklamıştı. Bu bilançonun ona nazaran daha iyi olacağını düşündüğüm için bu hissede de güzel bir hareket bekliyorum.
Stop noktamız 25.88. İkinci takip edeceğim ve yıllarca size söylediğim ama bir türlü gitmeyen, herkesi bıktıran ve benim 2025 yılında favori olarak adlandırdığım Şişecam. Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Yıldırıyor, bıktırıyor, yıldırıyor. Bilançosu gayet iyi bekliyorum. Geçen ayki bilançodan bir tık daha iyi bilanço bekliyorum. Ve alımların güçlendiğini, alımların arttığını ve yabancı alımlarını da gözlemlediğim için ben Şişecam'da bir müddet takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Buradan düşen trendin kırılıp yukarı döndü ama çabuk aşağı geldi. Yani hemen geri verdiler. Dün artı 2,5, bugün eksi 0,86. Bayağı bir aşağı gelmişti bugün. Yani 36, 30'lara 40'lara kadar gelmişti ama oradan çabuk toparladı. Yani dikkat edeceğimiz alt destek noktalarımızı ve stop noktamızı belirteceğim. Ben de bunda da yine kısa vade takip ettiğim hisse. 36, 38. Bak şu anda 36, 76. Sadece %1 bile koymuyorum desteğime. 36, 38 seviyesi üzerinde yarın, Cuma haftanın son işlem günü. Yarın 36-38 seviyesi üzerinde bir kapanış yapar ise 38-24'ü test edeceğiz. 38-24'ü ne zaman test ettik? 24 Temmuz'da geçemedik. İki defa geldik, geçemedik. Eğer 38-24 seviyesi üzerinde sadece tek bir seans kapanış yaparsa, tek bir seans 38-24 üzerinde kapanırsa hızlı bir ivme ile ve hacim artışı 2 gündür devam ediyor ve ben 41-48 seviyesini hedefliyorum. Burada çok güzel bir geniş bir fincan yapabilir. Fincan kulp olayını yapabilir. Yani şuradan şöyle düşünürsek şöyle bir fincan. Hemen bu yarın bir gün, bu iki gün, üç günde değil. Şöyle bir bu ayın 15'ine kadar sabredenler için 35-32'nin altı stoptur. Bak bunu özellikle belirtiyorum. 35-32'nin altındaki tek seans kapanışta çık. 38-24'ün üzerindeki kapanışta alımını artır. 41-48, 41,5'a kısa vade hedeftir. Eğer 41-48'e aşarsa da burayı ne zaman görmüşüz? 2024 Aralık fiyatı çok çok ucuz. 45 seviyesine kadar ben bunda bu ay içerisinde kısa vade hedef bekliyorum. Bu da yaklaşık olarak anlık kapanıştan bize yaklaşık olarak %22'lik bir getiri.
Ayın 15'ine kadar. Temmuz 10, Ağustos 15-20'sine kadar burayı test edeceğimizi düşünüyorum. Endeks tarafında büyük bir sıkıntı, kriz olmazsa bunu da bir yere not alın. Al, yat, borsaya bakma. Bir izle, bir izle. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Geçen haftaki söylediğimiz hisselere baktık. İki tanesi gayet güzel gidiyor ve bugün de Şişecam ve Kardemir'de sizlerle paylaşmış oldum. Fazla detaya, zararına, karına, bilançosuna, kim aldı, kim onlara fazla ben baktım. Fazla araştırıp değerli zamanınızı almaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.